Merhaba, bu videonun konusu cesur bireyler korkuyla nasıl başa çıkar? Cesaret genellikle korkuya rağmen bir şeyler yapabilme yetisi olarak tanımlanır. Cesur bireyler zorlu durumlarla başa çıkma kapasiteleri sayesinde toplumda fark yaratabilirler. Ancak cesaretin bir parçası da korkunun varlığıyla yüzleşmektir. Korku çoğu zaman bireyleri geri çekerken cesur bireylerin bu duyguyla başa çıkma yetenekleri onları daha da güçlü hale getirir. Cesur bireylerin ilk adımı korkuyu tanımaktır. Korku, insanın doğasında olan evrimsel bir tepki olsa da cesur bireyler bu duygunun üstesinden gelmenin yollarını ararlar. Örneğin bir liderin zor bir karar vermesi gereken bir durumda karşılaşacağı eleştirilerden korkması doğaldır. Ancak cesur bir lider bu korkuyu kabul eder ve karar vermek için gereken bilgileri toplar. Bu süreç korkunun tanınması ve yönetilmesi açısından kritik bir adımdır. Cesur bireyler korkularıyla yüzleşmekte tereddüt etmezler. Bu, bir sporcunun büyük bir yarışmaya hazırlık sürecinde yaşadığı kaygıyı aşması gibi olabilir. Örneğin bir maraton koşucusu yarış öncesinde ya kazanamazsam düşüncesiyle korkuya kapılabilir. Ancak cesur bir sporcu bu korkuyla yüzleşir. Antrenmanlarını artırır ve kendine güvenerek yarışa katılır. Bu tür bir yüzleşme cesareti pekiştirir ve kişiyi daha dayanıklı bir hale getirir. Cesur bireyler korkularıyla başa çıkarken destek aramaktan çekinmezler. Birçok insan korkularını tek başına aşmaya çalışırken zorlanabilir. Ancak cesur bireyler aile, arkadaşlar veya profesyonel destek arayarak bu duygularla başa çıkmanın yollarını bulabilir. Örneğin bir birey sosyal endişe yaşıyorsa bu durumu aşmak için bir terapistle görüşmeyi seçebilir. Bu destek korkunun üstesinden gelmede önemli bir rol oynar. Cesur bireyler olumlu düşünce ve kendine güveni besleyerek korkularını yenerler. Örneğin bir iş görüşmesine girecek olan bir aday başarılı olacağım şeklinde düşünerek kendine güven aşılayabilir. Bu olumlu düşünce korkunun etkisini azaltır ve bireyin performansını artırır. Cesaret çoğu zaman kendine güvenle beslenen bir duygudur. Cesur bireyler korkularıyla başa çıkarken yaşadıkları deneyimlerden öğrenirler. Bir kişi başarısızlık korkusu nedeniyle yeni bir projeye başlamaktan çekinirse cesur bir yaklaşım benimseyerek bu korkuyu aşmanın yollarını arar. Örneğin bir girişimci ilk iş girişiminde başarılı olmasa bile bu deneyimden ders çıkararak bir sonraki adımda daha hazırlıklı olur. Öğrenme süreci cesareti artıran bir mekanizma olarak işlev görür. Özetle cesur bireyler